İnsanoğlunun eşyayı putlaştırdığı, evlerin puthane gibi kullanıldığı, bulaşığından halısına kadar, perdesine kadar, insanların evdekilerine adeta esir olduğu, akrabalığın, sıla-i rahimin, insanlığın, Allah'a ibadet etmenin, her şeyin alabora olduğu bir zamanda, çevresini, algıyı ve insanların zoraki oluşturdukları kültürleri bir kenara bırakarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak için, onun dinine ait bilgiler elde etmek için tergib ve terhib okuyan hadis silsilesine, Münziri kanalıyla Buhari'ye, oradan Ebu Hureyre'ye, Aişe'ye, Nesibe'ye ve ashab-ı kirama, oradan da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve oradan Cebrail'e ve Arş-ı Ala'ya tutunmaya çalışan tergib ve terhib talebeleri, sizi şu ezan saatinde Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmet, afiyet ve bereketi sizin, çocuklarınızın ve sizi sevenlerin üzerine olsun. Allah sizden razı olsun. Ne güzel ettiniz, ne hoş iş yaptınız, ne kadar değerli bir örnek oluşturdunuz. Kadını bulaşığa, çamaşıra, dedikoduya mahkum zannedenlere karşı Resulullah'la buluşma koşmanız ve gayretiniz hiç şüpheniz olmasın, sizi hayatınız boyunca bereket ve kalite olarak bulacak, kabrinizde size şefaat sebebi olacak ve Havz-ı Kevser'de ebediyen susamayacağınız o mübarek sudan içmenize ve şefaate ulaşmanıza vesile olacak. Büyük iş yaptınız. Size icazet verilecek. Size dualar edilecek ama siz kendiniz icazetsiniz, duasınız. Bu ezan saatinde siz bu mübarek işin bereketiyle çıktığınız bu kutlu yolda Bu kutlu yolda siz şu köy minaresinden insanlara duyurulan ezanı Cebrail aleyhisselam'dan duyup iliklerinize kadar hissedeceğiniz manalar, anlamlar ve sonuçlar yaşadınız. Terğib ve terhib okumanız mübarek olsun. Günahlarınıza kefaret olsun. Hayatınıza bereket olsun. Sizi sevenlere, sizin sevdiklerinize, çocuklarınıza, analarınıza, babalarınıza rahmetler inmesine vesile olsun. Bu başlangıcınız Resulullah ile sallallahu aleyhi ve sellem buluşuncaya kadar kopmadan devam etsin. Bugün dinleyerek hatmedip icazetini aldığınız binlerce hadisin bulunduğu tergib ve terhipten bir gün seksen yaşına gelseniz de Buhari'den icazet alacağınız, Müslim'den icazet alacağınız ve sonunda da herkes yaşadığı gibi ölür, öldüğü gibi dirilir, dirildiği gibi Rabbin huzuruna çıkar düsturu gereği elinizde Buharilerle, Müslimlerle, tergib ve terhiplerle mezara girmek, oradan Rabbinizin huzuruna çıkmak hepinize nasip olsun. Sizi tebrik etmek benim için bir şeref, bir onurdur. Sizin hocanızın hocası olmak kıyamet günü benim için kurtuluştur Allah'ın izniyle. Bu ezanlar, bu topraklarda Allah'ın hakimiyetine bayrak, sembol ve ilan oluşturduğu gibi Yüzlerce evli barklı, çoluk sahibi ve okula giden vesaire genç hanımefendinin senelerce tergib ve terhib okuması, bunu ibadet kabul etmesi, kadın dünyasına ezanın ta Ebu Hureyre'den beri okunduğunun işaretidir. Siz Ebu Hureyre'nin talebesisiniz. İbn Mesud'un, Enes İbni Malik'in talebesisiniz. Ayşe'nin kızlarısınız. Esma'nın kızlarısınız. Nesibe'nin kızlarısınız. Size mübarek olsun. Sonsuza kadar bu mübarek yolda daim olasınız. Allah'a emanet olun. Bu ağabeyinizi de dualarınızdan unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.